Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Lillahi Teala'l-Fatiha.
Baş taraf şöyle geçiyor değil mi?
Abi çiçekler düşecekse onları alıverin isterseniz.
Gel, gel.
Efendim başın sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler söylersiniz?
Acım büyük. Benim hem annem, hem bebeğimdi, hem çocuğumdu. Onu haftada 2 gün ziyaret ediyordum. Çok mutluyum. Yanımda öldü. Onun için daha çok mutluyum. Onu mekanı cennet olsun. Babamı uğurladım onu. Ben kalbimde hala.
Başınız sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, geriye geriye aç arkadaşlar, açalım arkadaşlar. Evet. Taziye alınıyor. Babadağ usulü taziyeler şu anda alınıyor. Zorlu annesi için. Denizli Metropol aracılığıyla canlı yayınımızda bu görüntüleri izliyorsunuz. Denizli Metropol'den izliyorsunuz bu yayınları. Başsağlığı.
Başın sağ olsun.
Ben de ayrıca şimdi değerli hemşerilerim, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize bu acı günümüzde, bu Covid günlerinde de gene yalnız bırakmadınız. Ve çok dostlarım vardı. Türkiye'nin her tarafından gelmek istediler ama maalesef ki bu Covid dolayısıyla az bir şey yaptık. Aile olarak katılın dedik ama sağ olun, yine var olun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Sağ